Evlilik insanların mutluluğunu belirleyen en önemli e, ilişkilerden biri. Bu sebeple evliliğin nasıl gittiği ruh halimizin temel belirleyicisi. E, meşhur yetmiş beş yıllık devam eden Harvard çalışmasının en önemli sonucu kişilerin ne kadar e, ilişkisi var ise, özellikle de eş ilişkisi olumlu ise e, daha mutlu oluyorlar. Evlilikler mutluluk kaynağı olduğu kadar acının da kaynağı olabilir. Eğer eş ile ilişkimiz e, mutluluktan acıya dönmüş ise bununla ilgili değişim arayışı içinde olmak gerekir. Değişim ihtiyacı olduğunda ilk yapılacak şey önce e, bir eşle beraber bir gayret içine girmek. Eğer burada sorun çözülemiyor ise yakın dostlardan, arkadaşlardan yardım aramak da bir çözüm yolu olabilir. Eğer bu imkan da yok veya tüketilmiş ise dışarıdan bir göze, yani bir eş terapistine ihtiyaç duyulabilir. Eş terapistinin avantajı çift için dışarıdan bir göz olmuş olması, kişilerin gerçek hayatında var olmaması, o yüzden sırlarını rahatlıkla dinleyebilmesi ve terapistin sır taşımakla yükümlü olması. Ayrıca terapistin eş ilişkilerinin bilimiyle ilgili bir bilgi ve tecrübesi olmuş olması, bu alanda bir deneyime sahip olması, bu alanla ilgili bilgiyi bu çiftin ilişkisine taşıyabilme yeterliliğine sahip olması, evlilik ilişkisinde terapistin rolünü meşru kılan şeylerden biri. Sonuç olarak evliliğimiz hem mutluluğun hem de acının önemli kaynağı olduğuna göre evliliğimiz için yardım gerektiğinde dışarıdan bir terapistten yardım almaktan kaçınılmamalı.